Demir Evet.
Demir kol komple kalksın. Burası aslına uygun bir şekilde burayı şey yapalım. Bunu gerekirse aynı sırada şunda da devam ettirelim abi.
Evet. Tamam.
Bu sonradan yapılmış bir yer değil mi şurası?
Tabii. Ek bina. İstasyon alanı.
Şimdi neresi abi şey? İstasyon burası değil mi?
Evet. Şurası. Şurası.
Ve şuradan verir misin? Hattımız böyle bu şekilde yaklaşık 2800-3000 metre.
Şurası şey mi? Şey geçtiğimiz yer.
Evet.
Şurası şey yolu değil mi bizim?
İmar yolu.
İmar yolu şurası. Böyle tren gibi bir tane şey alıp çuf çuf buradan alıp böyle şey yapabilirler böyle. Gidip gelebilirler çocuklar, anladınız mı?
Kısa bir mesafede.
Kısa mesafede çocukları tren şeyine bindirebiliriz, doğru mu?
Evet. Aslında iyi fikir.
Yani öyle bir şey olabilir. Çift tane şeyimiz var böyle. Ona benzer bir şey yapılabilir.
Çok güzel.
Atlı karınca koyuyor mesela.
Nostalji diyor şey çeviriyor böyle.
Nostalji. Gelecek buraya geldiğinde çocuklar mesela şeye binecekler.
Salıncak çeviriyor.
Bu atlı karıncaya binecekler. Ailesi de burada gelecek işte şuna binecek, buna binecek falan filan.
Klasik oyun dışında bir şey yani.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Allah'a çok şükür sizi gördüm, mutlu oldum.
Sağ olun, teşekkürler, sağ olun.
Allah'ım yolunuzu açık eylesin.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
İnşallah yanınızdayız.
Sağ olun, teşekkürler ablam benim. Sağ olun.
Haydi görüşürüz. Allah'a emanet.
Merhaba.
Evdeki tahtalar fena mı?
Bu arkadaşlarımız çalışıyorlar şimdi.
Evet, tamam çocuğum.
Onlar bir aya kadar projeyi bitirirler, ondan sonra biz gireriz işine.
Tamam. Tamam, hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi iyi günler. Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi öptüm ellerinizden. Hadi.
Başkanım gerçekten gittim hatta ikinci kez sordum biliyor musunuz? Sizden sonra.